Arkadaşlar merhaba. Evet. Formula biri seviyoruz. Oyunumuzu seviyoruz. Oynamaya devam ediyoruz. Ama öncelikle tabii şöyle bir şey yapmamız lazım. Tabii ki bir pilotlarımızı yine görelim. Bu ara e, bu iki pilotla takılıyorum. Parçalarım da bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz, inşallah faydası olur. Diğer pilotlarım da burada. Yani yükseltebildiğim kadar yükselttim ama bu ikisiyle bir performans yakaladım. Ve e, bazı pistler için yeni bir şey denedim. Bakalım video çekerken de faydalı olacak mı? Hep birlikte görelim. Biraz da ses verelim. Rakip geldi. Bu arada bugün WhatsApp grubumuza yeni bir arkadaşımız daha katıldı. Avukat Serkan'a da bol bol selam gönderiyoruz. Aramıza hoş geldin diyoruz. Gerçekten iyi bir arabası var. Parçalar da gayet güzel. Bizimle olduğu için ona teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Evet, e, Spa geldi. Sevdiğimiz pistlerden biri. E, bu pist için şu şekilde bir şey yapıyorum. Ama bu arada otuz saniyede takıldı. İnşallah açılır derken açıldı şükür. Evet arkadaşlar, yanlış bir dakika, şöyle bir şey yapacağız derken şu önde, şu araç arkada. Evet. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Rakibimiz de tek şey, pardon, aynı bir yumuşak bir sert lastik seçimi yapmış. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Evet. Evet, ön tarafta kaldık gibi. Diğer aracımız da yirmi üçüncü sırada. Burada yumuşak lastikteki araca yumuşak lastikteki araçla iki pit stop yapacağız. Ee, iki bin yirmide yaptığımız gibi arkadaki sert lastikli aracımız da tek pit stopla tamamlayacak. Ee, bu yeni bir taktik değil aslında da. Maalesef Spa geldiği için bu şekilde oynamak durumunda kaldık. Sorun değil. Sizler için bir video daha çekeriz arkadaşlar.
Şöyle bir tık hızlandırabiliriz. Çünkü burada bütün araçlar birbirine giriyor ve biz şu aradan kayalım gidelim. İşte bakın rakibimiz <clears throat> özür diliyorum. Rakibimiz ilk hemen pit stop'a girdi. Birçok kişi burada yetmeyeceğini düşünüyor ama biz iki bin yirmiden tecrübeliyiz. Gayet güzel yetiyor ve bize hiç sorun yaşatmıyor arkadaşlar. Bakayım, merak ettim. Bir de sert lastiğe geçmiş. <clears throat> Dediğim gibi Spa pistinde ben hep bu e, taktikle oynuyorum. Aslında e, ikinci araç bir tık daha geride olsaydı ikisine de yumuşak lastik yapabilirdik. Ama emin olun bir yumuşak bir sert lastik de bizim işimizi görür. Bu da orada hızlandıralım. Hatta arkadaki aracı da hızlandıralım. Şurada gördüğünüz gibi lastik tüketimi otuz beşlere kadar düştüğünde, evet ben hep onu öyle hesaplarım. Şöyle burada şey yapabiliriz. Ve rakibimiz ikinci aracını da pite soktu. Değişik galiba rakibimiz, e, çok hakim değil oyuna ya da bana bir güzellik yapıyor. Artık ikisinden biri. <laughs> Evet, dediğim gibi bu turda, e, Verstappen'i içeri alacağız. Yavaşlatalım biraz isterseniz. E, gördüğünüz gibi her şey bizim için yolunda. Hiçbir sıkıntı yok. Burada hızlandırabiliriz. Gayet güzel bir şekilde araç aksın gitsin. Ee, daha araçlar, parçalar, pilotlar daha tam olmadığı için bence araçlarımız hiçbirimizin hızlı gitmiyor. Yani yumuşak lastikle daha henüz oynamıyoruz diye çok geriden başladığımız için de, e, bir türlü ilerleyemiyoruz arkadaşlar. Yani garip bir şekilde, yani ön taraflarda olsak belki araç hızlanacak, açılacak ama ön tarafta olmadığımız için maalesef çok geriden başladığımız için de o, e, önlere gelemiyoruz. Yani geldiğimiz sıralamalarda gerçekten hani öyle çok iyi sıralamalar değil. Onu bir kere söylemem lazım. Şuradan hemen bakın, şurada hop geçiyoruz. Tamam. Bazen öndeki aracı geçmek gerçekten çok zor oluyor. Ben genelde, e, geçişlerimi hmm, Spa pistinde tam bu bölümde yaparım. Önümdeki yumuş, sert lastikte ise yumuşak lastikle de her zaman bu şekilde denemişimdir. Ya da bakın bu alan iyice şişti farkındaysanız. Tam gaz bile gitseniz hiçbir şey ifade etmeyecek. Neyse. Çok önemli değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rahat bir galibiyet alacağız. Ee, Verstappen buradan sonra artık hiç lastik değiştirmeden gidecek. Ee, Leclerc, Leclerc de işte yerini aldı. Ve artık oyunun sonuna kadar bu düzende devam edecek. Onun için ben size sinematik ekranda bari Spa'nın tadını çıkartmayalım. İnşallah daha değişik bir pist gelir de, e, size anlatmak istediğim taktiği burada anlatabilirim. E, dediğim gibi bu, bu Spa pisti için uygulanabilecek bir pist. Burada isterseniz, e, iki yarışa yumuşak lastikle başlayıp yumuşak lastikle de bitirebilirsiniz. İki pit stop yapıp isterseniz, e, aracın birine az bu taktikte yaptığım gibi, e, sert lastikle tek pit stop, yumuşak lastikle iki pit stop yapıp sonuç elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi, e, otuz dört, üçüncü sıraya otuz dört puana kadar çıkmışız. Gayet iyi bir sonuç. Spa'da alınacak gayet iyi bir derece. Aslında ben buradan oyunu bıraktığım için belki burada biraz daha hızlandırsam ya da, e, değişik kombinasyonlar denesem belki bir tık daha olabilir. otuz dört olmaz, otuz altı puan olabilir. Yani şurada zorluyor bakın, kendi kendine geçmesi geçsin ya da geçmesin, onlar artık çok şey yapmıyoruz. Dediğim gibi kolay bir galibiyet oldu. İnşallah işinize yaramıştır. Yani şöyle bakın, optionların üst üste gelmesi. Şurada hızlandırıp bakın kaç puana çıktık. otuz yedi puana çıkmışız. O bir aracımız altıncı, bir aracımız yedinci, bu şekilde oyunu tamamlıyoruz. Hmm. Evet, Spa pisti hiç çıkmamıştı videolarımda. Size de göstermiş oldum. İyi oldu. Bir değişiklik oldu. Evet, hemen hızlıca geçmek istiyorum arkadaşlar. Yeni bir pit. Bir de rakibi merak ettim acaba parçaları nasıl? Alt seviye şoförleri var. Evet, aracımız daha iyi ve kazanmışız. Evet. <clears throat> Devam ediyoruz. Hemen kutumuz da gelmiş, bir açalım. Belki sizlerle birlikte güzel bir şey çıkar dedik ama maalesef çıkmadı. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Yanlış yere bastık. Evet. Bakü gelebilir mesela. Bakü çok, ee, Bakü hafta sonu için Bakü'den bir yarış yapabiliriz. Yani Bakü'de olabilecek pistler için belki bir şey olabilir ama bakalım. Evet, rakibimiz belli oldu. Şey, Azerbaycan. Azerbaycan yarış hafta sonunda var mıydı? Tahmin şu anda hatırlayamadım. Eğer varsa da yoksa da artık ee, uygulayacağım taktik inşallah işinize yarar. Tek bir stopla bir yarış bitireceğim. Russell ve e, Nasıl var? Rakibin ikinci pilotunu göremedim ama şimdi göreceğiz. Evet, yumuşak lastikle başladı rakibimiz. Russell ve Leclerc varmış. İkisi de yumuşak lastikle değişik bir pist. Arkadaşlar şimdi başladık ya. Buradan ee, ilk viraja kadar tam gaz gitmemizi istiyorum. Tam gaz gideceğiz. Hiç bırakmayın. Yani ben eskiden bırakıyordum. Hatta kendi haline bırakıyordum ama şimdilik bırak, bırakmıyorum. Şimdi arkadaşlar şurada size bir şey anlatmak istiyorum. <clears throat> Evet, şunları iyice yavaşla düşürelim. Hiç ben şeye bakmıyorum. Sıralamaya falan bakmıyorum. Bir şey bu, bu taktiği bugün gün boyunca denedim. Faydalı olan oldu, olmayan oldu ama e, bir bakalım burada nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Şimdi aşağıda gördüğünüz gibi lastiğimiz yüzde doksan bire düştü Leclerc için. yüzde doksanda Verstappen'de doksan görüyorsunuz. Bu düşüyor. Ben şimdi bunu nasıl yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Evet, şimdi şu virajı döndüğümüz anda aracı hızlandırıyorum. İki aracı da aynı anda hızlandırıyorum ve bakın hızlıca seksen dört, seksen dört, seksen üç. Burayı ben yetmiş beşe düşene kadar araçlarda devam edeceğim. Bakın Verstappen düştü. Evet, Leclerc de düştü. Şimdi niye yetmiş beş? Ben bu araçları dört tur götürmek istiyorum. dört tur götüreceğim. Şöyle bir durum var. dört tur götüreceğim. Yani yüzdü ya, yüzde yüzü dört parçaya böldüm. Yani yetmiş beş. Şimdiki bu turda da elliye kadar götüreceğim. Aynı bölüm içinde elliye. Bir sonraki bölümde ise yirmi beşe kadar götüreceğim. Yani dört, dört tur gitmesi için dört eşit parçaya bölmüş gibi düşünüyorum. Böyle bir taktik geliştirdim. Evet, bakın Leclerc yine geldi. Şimdi onu hızlandırdım. Arkasından Verstappen'i de hızlandırdım. Bakın yani ikinci çeyrekte de elli altı, elli dört gördüğünüz gibi bakın burada düştü ve Verstappen'i de bitirdim. Bu arada zaten yumuşak lastikte olduğu için rakibimiz pit stop'a girdi. Şimdi bu turda da diğeri girecek. Biz ama bir tur daha bekleyeceğiz. Yani anlatmak istediğim inşallah anlaşılmıştır arkadaşlar. Yani lastiğimizi, lastiğimizi, e, yirmi beşlik dört çeyreğe böldüm. Ve son turda özellikle son turda hızlandırıyorum. Bakın araç hiç hızlandırmadım. Orta hızda hiç gitmedim. Sadece yavaş ve hızlı. Bakın hızla giderken de sadece şu bölümde özellikle aracın hani en çok hızlandığı bölümünü istiyorum ki bakın geçti. Evet. yirmi beşe kadar düşmesini istiyorum. Bakın yirmi beşe kadar hiçbir şekilde bırakmadım. yirmi beş. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu turda hem Verstappen hem Leclerc'i, Leclerc'i ikisini de pite alacağım. Gördüğünüz gibi aracımızın biri altıncı sırada, biri onuncu sırada. Başladığımız sıralamayı siz de biliyorsunuz.
Yani çok geriden başladığımız halde buraya gelmesi benim için gayet güzel. Şimdi artık burada Leclerc ve Verstappen biraz lastik tüketen biri olduğu için onu biraz daha geç alacağız. Hem de geç almamız bizim için faydalı. Şu anda pite gireceği için ikisini üst üste birleştirmeyeceğiz. Belki ucu ucuna gelebilir ama çok önemli değil. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda pitten çıkacak. Evet. Tek ve tek pit stopumuzu yaptık. Köşeyi döndük. Hemen Verstappen'i yavaşlatıyoruz. Evet, yirminci sıraya kadar geri geriledik, hatta yirmi bire kadar. Hiç önemli değil. Arkadaşlar bakın. Rakibime hiç bakmadım diyebilirim. Hiç yani ilgilenmedik. Ne yaptığını, ne lastik taktığına hiç bakmadık. Kendi geliştirdiğim taktiği anlattım size. Bu taktikle yürüyorum. Bakın hala devam ediyoruz. Rakibimiz büyük olasılıkla bir tane daha pit yapacak. Evet, şimdi Leclerc'i hızlandırıyorum burada. Evet, Verstappen de geldi. Köşeyi döndü. Bunu da hızlandırıyorum. Tekrar Leclerc'e geçiyorum. Gördüğünüz gibi yetmiş yedi, yetmiş altı ve yetmiş beş olduğunda hemen tekrar yetmiş dokuz, yetmiş yedi, yetmiş beş. Evet arkadaşlar. Taktiğim inşallah anlaşılmıştır. Yani çok zor bir şey değil ama e, Azerbaycan'da denedim. E, sonra e, Japonya'da denedim galiba. E, Macaristan'da pek işe yaramadı. Macaristan'da tutturamadık. Macaristan'da biraz e, taktik hatalar oldu. Birkaç bir pistte daha denemiştim ama şimdi hatırlayamadım ismini. Evet, tekrar geldi. Hemen hızlandırdım. Verstappen geliyor arkadan. Onu da hızlandırdım ve tekrar Leclerc'e geldim. ellide artık yarısına geliyoruz. Gördüğünüz gibi evet, yavaşlattım. Verstappen geliyor. Onu da şimdi yavaşlattım. Gördüğünüz gibi yine aracımızın biri üçüncü sırada, biri dokuzuncu sırada. Bakın bizim için her şey gayet güzel gidiyor. Geçsin, önemli değil. Ben hiç yani rakibe hiç takılmıyorum. Yani de, bu şekilde devam ediyoruz ve birazdan gördüğünüz gibi son tura giriyorum. Motor yansın, önemli değil. Bazen bu motor yanması son turda olabiliyor. O bazen şey ilk turda olabiliyor. Biraz sıkıntı yaratabiliyor bize arkadaşlar. Verstappen'i hızlandırdık. Son tur içinde artık tekrar son kez yumuşak sürümü aldım. Yavaş sürümü aldım. Evet, Verstappen son düzlüğü geçti. Onu da yavaşlattım. Evet. Arkadaşımız da rakibimiz de basıyor tabi. Haklı olarak kazanmak için otuz altı puan almışız. Rakibimiz yirmi iki. Büyük olasılıkla kazanacağız. Büyük bir aksilik çıkmazsa, aracımız yolda kalmazsa, bir kaza geçirmezse diyoruz. Evet. Son düzlüğü geçiyor artık. Leclerc Son kez hızlandırdım. Artık o alacak başını gidecek. Verstappen'le son kez turlayalım. Evet, onu da artık hızlandırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi otuz beş puanla bir puan daha düşmüş. Çok önemli değil. Kazanmak için yapılabilecek güzel bir taktikti arkadaşlar. İnşallah sizler de oynarken bu şekilde kazanırsınız, faydalanırsınız. İzley-, İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. WhatsApp grubundaki arkadaşlara biz ama bir şey merak ettim. Durun, WhatsApp grubundaki arkadaşlara selam söyleyeyim <laughs> tabii ki, onları unutmadan. Aa, rakibimiz de o kadar iyi değilmiş. Şimdilik onu da düşündüm. Tabii faydası oldu tabii ki ama inşallah bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.